Evet değerli izleyicilerim, geçen haftaki konumuzda anlattığımız şekilde bugün yine devam edeceğiz. Tren Gelir Hoş Gelir adlı eserimize geçmiştik. Bonasını yapmıştık, okumuştuk. Yine bugün bir kısa bir şekilde okuduktan sonra bağlama üzerinde başlayacağız inşallah. Evet, Tren Gelir Hoş Gelir adlı eseri inşallah çalıştık, inanıyorum. Notaları tekrar ettik, onar onar demiştim. Parça parça çalışıp birleştirerek çalmamızı sağlıyorum demiştim. Şimdi bakalım bir tekrardan. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Tartımlarımızı zaten üzerlerine yazmıştık. İzmir, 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 Van, Karaman, Karaman, Anadolu, Van. İzmir, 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 Van, Karaman, Karaman, Anadolu, Van. Alta geçelim. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Bunu da tartımı. İzmir, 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 Van, Anadolu, İzmir, İzmir, Van. Yani tartım kalıbını sadece vuralım en baştan. İzmir, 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 Van, Karaman, Karaman, Anadolu, Van. İkincisine geçelim. İzmir, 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 Van, Anadolu, İzmir, İzmir, Van. Çalalım hazırsak. Sazlar elimizde. Tabi bu arada akort dersimizi de anlatmamız lazım. Bağlama çalarken. Olmazsa diğer önümüzdeki programımızda da sadece akort dersimizi yapalım. Bugün bu konuyu bitirelim. Önümüzdeki derste bir akort çalışması yapalım. Önümüzdeki derslerimizden birkaçı gidebilir. Bir iki ders gidebilir. Ona da hazırlıklı olalım. En azından bir akordumuzu kendi başımıza kulağa hoş gelecek tarzda akordumuzu çalabilmemizi sağlayalım.
Olmazsa öyle yapalım önümüzdeki dersimizde. Evet. Tren gelir, hoş gelir. Hazır. Sazlar elimizde. 3, 4. Re, re, la, la, re, re, la. Bir daha. Re, re, la, la, re, re, la. Bir daha. Re, re, la, la, re, re, la. <clears throat> Bir daha. Re, re, la, la, re, re, la. 3, 4. Re, re, la, la. Bakın mızrap vuruşumuza. Re, re, la, la, re, re, la. Re, re, la, la, re, re, la. Sonra do, re, do, re, mi, re. Bir daha. Do, re, do, re, mi, re. <clears throat> Bir daha uygulama yapalım. Do, re, do, re, mi, re. Do, re, do, re, mi, re. Do, re, do, re, mi, re. Karaman, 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 Karaman eşittir. Do, re, do, re, mi, re. Do, re, do, re, mi, re. Yani her notaya bir tartım kalıbını yerleştirmeye kalkıyoruz. O da do, re, do adlı notamız üzerinde de Karaman tartımını yerleştiriyoruz. O da eşittir diyelim. Karaman, Karaman. Diğeri de tabii re, mi, re'yi de vurmuş oldum. Do, re, do, re, mi, re. Karaman tartımı nasıldı? Hatırlarsanız. Karaman. Üst alt üst. Karaman. Manda uzatılıyor zaten. Eşittir. Do, re, do, re, mi, re. Do, re, do, re, mi, re. Bir daha. Do, re, do, re, mi, re. Devam. Do, re, si, do, la. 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 Yani Anadolu Van yapıyoruz. Anadolu Van. Do, re, si, do, la. La da zaten tek halinde Van tartımı uygulamış oluyoruz. La diyoruz. Hep beraber şimdi birinci portenin tamamını çalalım. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Hazırlanıyoruz şu an. Evet, hazır diyelim. 3, 4.
Bir daha. Evet, tartımlarımızı birinci porte üzerinde yaptık. <clears throat> Biraz üşütmüş gibiyim tabi. Boğazımız da ağrıyor. Programı falan da yapıyoruz. Elimizden geldikçe yetişmeye çalışıyoruz kurslarımıza da. Affınıza sığınıyorum. Do, do, la, la, do, do, si. Do, do, la, la, do, do, si. Do, do, la, la, do, do, si. Ölçü ölçü gideceğiz, bunu unutmayalım. Direkt hepsini çalarsak bir anlamı kalmaz. Çok geç öğreniriz. Öğreniriz ama çok geç öğreniriz. Kafamızı karıştırır. İlkin o ölçüleri iyice bir ezberlemiş olmamız lazım. İyice bir anlayarak çalmamız lazım ki diğerine rahat bir şekilde geçtiğimiz zaman, başa aldığımız zaman, çaldığımızda güzel bir şekilde notayı icra edebilelim. Bunu unutmayalım. Ona çok özellikle dikkat edelim. Çok çok dikkat edelim. Evet, bir daha. Do, do, la, la, do, do, si. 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 İlkin tabi yavaş yavaş çalacaksınız. Sonra hızlanmış olacaksınız. Beraber yapıyoruz yine. Do, do, la, la, do, do, si. Do, do, la, la, do, do, si. Do, do, la, la, do, do, si. Devam ediyorum. Do, re, do, re, si, do. Bir daha. Do, re, do, re, si, do. Bir daha. Do, re, do, re, si, do. Do, re, do, re, si, do. Do, re, do, re, si, do. Bakın şöyle bir pratik de var. Hemen elime bakın. Do ile si notasını basılı tutuyorum. En alt boş telim zaten re'ydi. Re sesine vurduğum zaman eğer si ile birlikte böyle şöyle bir ses gelmiyorsa doğru tutuyorum demektir. Temiz bir ses geliyor. Biz de bunu şimdi burada uygulayalım. Pratik kolay olacağına inanıyorum. Do, re, do, re, si, do. Bakın elimde hiç oynama yapmadım. Do, re, do, re, si, do. Do, re, do, re, si, do. Bunu da burada uyguladıktan sonra si, la, la. En sondaki van olan kısım, la olan kısmı da karar sesiyle noktalayacağız arkadaşlar. Bir daha yapalım. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Birleştirmiş olduk. 3, 4.
Bir daha. 3, 4. Bir daha. Bir daha. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Bir daha. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Elimizin hızlanmasını istiyorsak değerli izleyicilerim, bol bol bu ilk derslerimizde anlattığımız gibi şu sol, la, si, do, re, mi, fa, sol egzersizini uygulamamız lazım. Tabi bazı bağlamacılarımız bunları da verebiliyor. Bunları da yapabiliriz. Her bir hocamızdan bir bilgi alırsanız, ki tabi kafanız karışmayacaksa, genel olarak bir araştırma yaptığınız zaman bütün egzersizleri uygulamaya çalışın derim arkadaşlar. Benim uyguladığım şekil ise sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Şu egzersizi parmağınızı hızlandırırsanız buradaki eserde do, re, do, re, si, do, do, re, do, re, si, do. Yani şu atlatma olayları mızraptan bağlama telinden diğer tele geçişlerimizin hızını rahatlıkla yapacağınıza inanıyorum. Bu egzersizi de unutmuyoruz. Tekrardan hatırlatmak istedim. Sol, orta boş tel, la, 3. perde, Si 2, 5. perde, do, serçe parmaklı 7. perde. Buradaki do'yu kullanacağız. Fakat şu do'yla da parmağımız ve bileğimizdeki kaslarımızın biraz daha çalışmasını sağlayacağız ki bağlama eserlerimizi rahatlıkla böyle çalabilelim. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. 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 Yumuşak mızrap tercih edin arkadaşlar. Yumuşak mızrabımız genellikle bağlamanın akordunu pek fazla nasıl derler ona? Bağlamanın akordunu pek fazla kaçırtmaz ama sert mızrap kullanırsanız, benim bir tane vardı ama kaldırmışım onu, gözüm görmesin en azından. Ona dayanamıyorum. Aldığım zaman çok sert vuruyorum. Böyle yüksek ses çıkarıyor ama akordu da akordun rengini de değiştirmiş oluyor. İyi bir şey değil aslında. Tabii kişiden kişiye göre değişiyor mızrap çalma şekli, mızrapın bulundurma şeklini. Ben genellikle biraz orta yumuşaklıkta yumuşak seçmeyi tercih ediyorum. Bağlamamın akoru da kolay kolay bozulmuyor. Yani şunu da anlatmak isteyeyim.
Mesela ev ortamındasınız ya da bir ortamdasınız, sessizce bağlama çalmak istiyorsunuz ama evdekiler rahatsız olmasın diyoruz. Ne yapıyoruz? Şu mesela şeye benzetirim ben. Arabaya bindiğimiz zaman radyonun sesini açarız ya. Ya arkada bir misafirimiz vardır. Uzun yolculuğa gidiyoruz. Rahatsız etmeden sesini kısar dinleriz değil mi? Bizde de ses kısma olayı mızrapta. Şöyle mızrabın biraz ucunu şöyle uzak tutup çalarsak. Şimdi deneyelim. Bakın ses çok küçük geliyor değil mi? Biraz daha uzaklaştım. Bu şekilde kimseyi rahatsız etmeden de evde çalışabilirsiniz. Ama yok ben illa herkes duysun, beni bütün odadaki, diğer odadaki herkes duysun diyorsanız ortayı bulmaya çalışıyorum. Ne yaptım? Arabadaki radyonun sesini açar gibi mızrabımızda sesini açtık, bağlamamızın sesini açtık. Yani ucundan tutarsanız ses yükselir. Mızrabı uzak tutarsanız, uzak tutarak çalarsanız volümün sesini kısmış olursunuz. Bunu da bir bilgi olarak kabul edelim. Ben orta seviyede olsun ki duyalım. Öyle çalalım. Evet, tekrardan bakalım. Tren Gelir Hoş Gelir adlı eseri beraber çalalım. Beraber çalalım. Ondan sonra yavaş yavaş toparlamaya çalışalım. Hazır. 3, 4. Re. Nereye bastık? 3, 4. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Bir daha. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Bir daha. 3, 4. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Bir daha. 3, 4. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Bir daha alalım. 3, 4. Re, re, la, la, re, re, la. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Burayı tamamlayalım.
Gelelim son portaya. Yani birinci portayı bitirdik. İkinci portaya şimdi geçiyoruz. Hazır. Hazır. 3, 4. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Bir daha. Do, do, la, la, do, do, si. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan Tren Gelir Hoş Gelir adlı eserimizi tamamlamış olalım. Burada eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Her şeyi anlattık. Notaları çizdik. Tartımları yerleştirdik. Tartımların isimlerini de göstermeye çalıştım. Puan dork dediğimiz olay, o üstteki çizgiler var. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la kısmındaki ve do, re, do, re kısmında olan üstünde yay gibi olan kısım puan dork, yani orayı hızlı geç anlamında gösteriyor. Birbirine bağlayacağımızı gösteriyor. Buna dikkat edeceğiz. Ölçüleri kısa ve bir şekilde onar onar, beşer beşer nasıl anlayabiliyorsanız, nasıl rahat çalabiliyorsanız o şekil çalıp birleştirin. Oraya geçmiş olalım. Sonra diğer kıtayı da aynı şekilde yaptıktan sonra tamamını çalarsanız nerede demiştik? Cepte. Bu eseri de artık öğrenmiş olduğumuzu kabul edeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de bir bağlamamızın akordunu yapmak istiyorum diğer dersimizde. Çünkü bazen bizi rahatsız edecek sesler de çıkarmış oluyor. Çalma şevkimiz de kırılıyor. Genellikle akordu bozuk olduğu zaman rahatsız ediyor bizleri, çalan insanlar için. Ona da bir değinmiş olalım diğer dersimizde. Kısaca bir anlatayım yine programımızı. Noktalayalım dersimizi. 7 tane burgum var. 7 burgunun alt 2 tanesi ince telime ait. En alttaki 2 tel ince telime ait. Alt ince bam, orta telim, orta iki telim, ters Z ya da düz Z ya da ters Z şeklinde Z harfine benzetiriz biz. O şekilde uygulamaya çalışırsak, bakarsak öyle dizilmişimiz budur. Orta iki telimin burguları bunlar. Üst bam tel, üst ince tel olmak üzere toplam 7 tane telimin burgusu burada bulunmakta. Haftaki dersimizde sazlarımızın telini akortlayalım. Beraber yapmaya çalışalım. Tabi masraf dersidir. Unutmayın. Yani bir ya da iki paket teliniz çoğu gider. Ben ilk bağlama öğrendiğim zaman 2 miydi? 2-3 paketi yemiştik. Tabi babamızdan gizli harçlıklarımızı biriktirirdik kızmasın diye. İşte aman idare et oğlum, işte çalışırsın, güzelce işte dikkat et, akordun bozulmasın, fazla oynama. Küçükken fırça yerdik. O yüzden harçlıklarımızı biriktirdik, tellerimizi alırdık, kullanırdık.
Ufak öğrencilerimiz de eğer öyle bir yanlışlıkla atma olayı olursa, kaçamaklık olursa artık harçlıklarınızdan biriktirir, telinizi alır takarız kısmetse. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Güzel bir eserle programımızı noktalayalım. Dersimizi noktalayalım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her sabah her seher vakti çıkar çıkar bakarsın. Bilmiyorum ne derdin var senin, senin, senin. Dertli sinem aşk oduna yakarsın bu canımı. Bilmiyorum ne derdin var, yar senin, senin, senin. Dertli sinem aşk oduna yakarsın bu canımı. Bilmiyorum ne derdin var, yar senin, senin, senin. Ah kız senin, senin, senin de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var, yar senin, senin, senin. Ah kız senin, senin, senin de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var, yar senin, senin, senin.